Altay Bayındır, Manchester United'da sadece kupa maçlarına çıkıyor. Altay Manchester United'da sadece kupa maçlarında iki yüz yetmiş dakika süre alabildi. Galatasaray G S Para için lansman düzenledi.
Hoş bulduk. Öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum Büyük Galatasaray ailesi. Hepimiz bu şanlı renkleri taşıdığımız için eminim çok gurur duyuyoruz.
Birçok branştan oyuncu G S Para lansmanına katıldı. Türkiye Futbol Federasyonu Arda kardeşlere uzun bir süre maç vermeyecek.
Anları herkes gördü. Söyleyecek hiçbir şeyimiz yok.
UEFA Mourinho'ya bir maç ceza verdi. Beşiktaş zirveden uzaklaştı.
Ernest Muçi gol! Ernest Muçi gollerine devam ediyor.
Beşiktaş öne geçtiği karşılaşmada Kasımpaşa'ya üç bir yenilerek zirve yarışında ağır yara aldı. Haftayı bay geçen lider Galatasaray ile arasındaki puan farkı sekiz oldu. Trabzonspor Fenerbahçe maçını üç iki ile Fenerbahçe kazandı. Trabzon'un iki penaltı golüne rağmen son dakikalarda Amrabat'ın son dakika golüyle üç iki Fenerbahçe kazandı.
Sofiane Amrabat pour la...
Thomas Reis'in öğrencileri ikinciliği bırakmak istemedi. Haftanın kapanış maçında Samsunspor Antalyaspor'u iki sıfır yenerek maç fazlasıyla ikinciliğini korudu. Şampiyonlar Ligi'nde dördüncü haftanın maçları oynandı. Inter'de Hakan Çalhanoğlu penaltıdan golünü yine attı, Inter kazandı. Avrupa Ligi'nde Beşiktaş Malmö'yü iki bir yendi. Diğer temsilcilerimizden Başakşehir Kopenhag'la iki iki berabere kaldı. Fenerbahçe ise Alkmaar'a üç bir yenildi.
Kopenhag'da Başakşehir bir sıfır önde.
Galatasaray İngiliz devi Tottenham'ı şaşalı bir şekilde devirdi.
Savunma topu karşıladı. Yunus gol!
Galatasaray mükemmel oyununu Yunus ve Osimhen'in harika golleriyle üç iki kazandı.
Koşuyu gösterdi. Osimhen gol!
İlk sekizdeki yerini perçinledi. Tüm Avrupa basını Galatasaray'dan övgüyle bahsetti. Türkiye Futbol Federasyonu Mourinho'ya bir maç ceza verdi. Bugün de geçtiğimiz haftanın öne çıkan başlıklarını sizlerle paylaştık. Sporla kalın, hoşça kalın.